Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün hamburger yemek challenge yapacağız. Oyunumuzu anlatıyorum. İki tane kovamız var.
Evet arkadaşlar
Kura çekeceğiz.
Bunu buraya.
başlayacağız.
İlk olarak bakacağız kim başlıyor. Buradan gelip her seferinde üç tane topu kovaya atacağız.
Evet böyle.
Atana kadar diğer arkadaşımız, diğer oyuncumuz hamburgeri yiyecek. En sonunda bakacağız kim daha çok yiyip karnını doyurmuş olacak. Göreceğiz. Bir şey arıyorum. Ufak bir parça arkadaşlar. Şimdi,
Ufak bir parçayı
Baba dev kopya.
şimdi ne bulduk? Şimdi gelin bakalım seçin hangi yerimde.
Bu. Bu.
İkiniz de aynısını söylediniz. Tekrardan yapıyorum arkadaşlar.
Bir şey. Hayır öyle ben.
Söyleyin bakalım. Tamam, fark etmez kızım.
Bu.
Tamam. Zeynep kazandı. Zeynep hamburgeri yemeye başlayacak. Melikşah üç tane topu kovaya atacak. Hazır mısınız? Buraya geliyorsun Melikşah. Buradan başlıyoruz oğlum. Gel buraya. Gel buraya.
Önce söyle.
Başladım. Hayır ama kura çektik. Zeynep kazandı. Başlama noktamız burası. Tamam mı? Arkadaşlar videomuza başlamadan önce hemen alt kısımdan videomuzu beğenirseniz çok memnun oluruz.
Evet. Arkadaşlar altta videomuzu beğenin, altta yorumlar yazın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hazırsanız üçten geriye doğru sayıyorum.
Evet.
üç, iki, bir, başla. Yiyebilirsin sen kızım. Yiyorsun. Aferin. Devam ediyorsun. Yiyorsun. Yiyebilirsin. Aferin. Melikşah olmadı. Topu kovaya at. Hemen hemen hemen. Çabuk iki tane daha getiriyorsun. Bak Zeynep yiyor bitirecek. Çabuk ol. Aferin kızım. Ham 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 ham. Nasıl olmuş? Güzel mi? Beğendin mi? Ye ama ye, çiğne. Gülme. Hadi oğlum Melikşah biraz hızlı ol. Melikşah geliyor. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Şimdi bırakıyorsun. Şimdi bırakıyorsun. Melikşah gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Üç tane top. Şimdi sen gidiyorsun, topları getiriyorsun. Sen şimdi yemeye başlıyorsun. Hadi oğlum. Üçer tane top. Bak ablan geldi bile. Biraz hızlı ol. Çabuk. Hamburgeri ye. Ye, ye. Yiyorsun, yiyorsun. Hamam yapma. Ye, ısır, ısır, ısır. Yesene oğlum. Karnın aç değil mi? Aferin. Devam, devam, devam. Tamam şimdi bırakıyorsun. Gel kızım. Gel kızım, sıra sende. Sen gidiyorsun, üç tane top getiriyorsun. Hadi aslanım. Melikşah. Zeynep yemeye devam edebilir ama Zeynep'in ağzı dolu arkadaşlar. Acele etme.
Olmaz.
Acele etme tamam. Acele etme.
Baba ben
Hadi iki tane daha oğlum. Çabuk ol oğlum.
Arkadaşlar Melikşah'ın karnı tok galiba. Aheste aheste tek geliyor. Şuna bakar mısın elleri cebinde. Biraz daha hızlı oğlum. Bir tane daha oğlum. Hadi oğlum.
Çabuk. Melikşah geliyor Zeynep.
ben şey koymadım.
Hadi bakalım. Evet tamam şimdi bırakıyorsun. Melikşah gelip sen yiyorsun. Zeynep sen top getiriyorsun. Üç tane. Birer tane. Bir kere gidiyorsun geliyorsun. Devam. Aferin. Melikşah başladı yemeğe ama Melikşah aç değil arkadaşlar galiba. Evet. Zeynep ikinci topu attı. Üçüncü topu getiriyorsun. Hadi bakalım. Devam oğlum. Biraz daha iyi oğlum. Hızlı hızlı iyi oğlum. Kaç oldu Zeynep?
Ee, dört tane.
Yanlış oldu ama olsun. Tamam. Gel buraya şimdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım çabuk. Arkadaşlar su molası verdik. Duruyoruz.
Ben
Duruyoruz. Suyunuzu için. Çabuk. Suyunuzu için. Hadi arkadaşlar. Suyunuzu içtiniz. Şimdi sen Melikşah buraya geçiyorsun. Başla deyince topu atmaya başlayacaksın. Hadi bakalım oğlum. Kalk oğlum. Hadi aslanım.
Allah kaldı böyle.
Kalk aslanım.
Kalk.
Üçten geriye doğru sayacağım. Topları getirmeye başlayacaksın. Hazır mısın?
Hazırım.
Üç, iki, bir, koş. Zeynep yiyebilirsin. Aferin. Zeynep bayağı acıkmış arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız ya? Dünya görmek sanki ya. Şaşkın. Aferin. Bir. Hadi bakalım. Oğlum senin hakkın da gidiyor bak. Ben sana söyleyeyim. Biraz daha hızlı ol. İki. Bir tane daha. Hadi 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 hadi. Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Bitti mi be? Tamam. Şimdi sıra sende. Koş toplara koş. Gel oğlum. Gel oğlum. Hemen yiyorsun. Çabuk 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 çabuk. Biraz daha hızlı. Eğil oğlum. Dökülmesin. Eğil oğlum. Aferin. Devam devam devam. Kaç oldu Zeynep? iki mi üç mü? Hemen onu alıyorsun. Yerine koyuyorsun. Üç mü oldu? Tamam Melikşah sen de sıra. Melikşah. Su molası. Ya. Hazır mısınız? Üç, iki, bir. Koş. Melikşah koş top getir. Üç tane top getireceksin. Hadi bakalım. Aferin be, kocaman yedin. Bir sürü yedin ya. Yiyorsun devam ediyorsun ama ağzına gir bitir. Acele etme. Bir. Hadi oğlum biraz daha hızlı oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İki. Bir tane kaldı. Hadi bakalım. Son topu getiriyor Zeynep. Hadi bakalım. Tamam top geldi. Bırakıyorsun. Hemen bırakıyorsun. Devam. Üç tane top getiriyorsun. Gel oğlum. Sıra sende yiyorsun. Hadi bakalım. Çabuk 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 çabuk. Bak bitiyor. Ablan hepsini yedi şaşkın. Sen hiç mi aç değilsin? Bak bu akşam başka yemek yok. Bu kadardı. İki. Hadi bakalım bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Evet evet evet. Tamamdır. Şimdi top getirme sırası sende. Hadi bakalım. Ağzındakini bitir Zeynep. Ondan sonra yemeğe devam et. Tamam mı kızım? Top getiriyorsun Melikşah. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çabuk oğlum. Bitiyor. Bitiyor. Çabuk oğlum. Hızlı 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 hızlı. Aferin. Çabuk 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 çabuk. Devam devam devam. Yavaş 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 yavaş. Hadi çabuk çabuk çabuk. Biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı bitirecek. Zeynep bitiriyor. Zeynep bitiriyor. Zeynep Zeynep Zeynep. Az kaldı. Bitti mi oğlum? Bir tane daha getireceksin. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Seri ol. Seri ol. Seri ol. Seri ol. Seri ol. Seri ol. Tamam şimdi Zeynep bırakıyorsun. Zeynep bırakıyorsun. Melikşah devam gel. Yemeğe devam ediyorsun. Hadi oğlum yemeğe devam ediyorsun. Az az yiyorsun. Az az ye oğlum. Birazcık ye oğlum. Hiç aç değil misin? Şaşkın sen. Birazcık yiyorsun. Tamam. Hadi ikinci oldu. İkinci top geliyor. İkinci top geliyor. Evet. Son bir tane top kaldı Zeynep. Biraz daha çabuk ol. Zaten Melikşah'ın yiyeceği de yok galiba. Evet şimdi bırakıyorsun. Ablan da sıra. Gel oğlum. Gel kızım gel. Üç tane oldu zaten. Şaşırdım. Gel. Sen kalanı da yiyorsun. Devam ediyorsun. Sen top getiriyorsun Melikşah. Koş oğlum topları getir. Evet, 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 evet. Ve büyük kalbimiz. Kocaman bir alkış istiyorum arkadaşlar. Zeynep yedi, Melikşah aç değildi. Yiyesi yoktu galiba. Ağır ağır, ağır bastı Melikşah. Melikşah, Zeynep, Zeynep kazandı. Artık arkadaşlar kapanışı yapıyoruz.
Ben kazandım.
Evet, artık yanıma gelebilirsiniz. Kapanışı yapabiliriz. Arkadaşlar,
Arkadaşlar kanalımızın zilini basmayı, ayağa kalkmayı unutmayın.
kalp olun.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hadi.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.